Ayağının arkana.
Hadi bak buradan çek. Oradan çek.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Bugün surlardan selamlar size. Bugün de surlar çekiyorum sizin için. Diyarbakır Sur. Surun içerisi burası. Böyle bayağı bir kalabalık, hava güzel. Bahardan kalma günler, çok güzel, sıcak bayağı da. Öyle. Çoluğunu çocuğunu alın. Koşmuş gelmiş buralara.
Anne.
Şöyle aşağıyı da göstereyim size bahçesini. Merhaba arkadaşlar. Bugün Diyarbakır Sur'dan selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim, bir yaramazlık yok. Bugün de Sur içi. Diyarbakır Sur, Sur içi de geçiyor. Daha önce geldiğimde buralarda restorasyon çalışmaları vardı. Bayağı bir şeydi, yasaktı çıkmak falan. Bugün iyi şansımdan bu geldiğimde bayağı da etrafında demir korkuluklar falan yapılmış. Herkesin gelip gezebileceği, ziyaret edebileceği, böyle tarihi yerler gezmeyi sevenler için güzel bir yer. Anı biriktirmek isteyenler çıksın gelsin. Diyarbakır Surları Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip Diyarbakır Kalesi diyor, surları değil, ne derseniz deyin arkadaşlar, böyle gayet güzel, herkesin gelip gezebileceği, çoluğuyla, çocuğuyla. Gördüğünüz gibi böyle şöyle göstereyim size de. Öbür tarafları da göstereyim. Güneşten de bakamıyorum. Az yerler o yüzden şey çıkmıyor. Öyle.
Hayır, beni çekti baba.
Öbür taraflarda böyle gezmiş olacağım nasip olursa. Bakın böyle. Diyarbakır Sur'dan selamlar. Bugün de surları geziyoruz. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip surlar. Diyarbakır Kalesi. Sur içi. Bugün de buraları gezeceğiz arkadaşlar.
Kim yanar için?
Dur dur.
Öyleydi. Burası ta oraya kadar öyleydi. Şöyle küçük bir alan vardı. Ama savaşta yıkıldığı için böyle. Bak beni satmış.
Çarşının önünde abi.
Ben böyle çektim.
Sen elini babaya dur.
Beni görmüyor musun?
Diyorum hala devam ediyor adam.
He, gönüllü şey.
Mardin kapı diyor. On gözlü diyor hala.
Burada daha güzel görünüyormuş böyle yol boyu. Sur, surun dışı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü kamyonlar, arabalar var.
Evet.
Otobüs var.
Evet.
Yukarıda Türk bayraklar var.
Evet. Nasıl güzel anlatıyor benim oğlum teyzeleri.
Ve insanlar geçiyor.
Evet. Anlat oğlum, anlat.
Ondan sonra da kepçe var.
Hı hı.
Araba var. Çöp kutusu var.
Evet. Bak bak kaleye bak, şu kaleye bak.
Alo.
Sonra araba var. Bir de orada geçen bir araba var.
Alo.
Evet oğlum.
Yol trafikleri var.
Alo.
Hı hı.
Ondan sonra araba. Ondan sonra araba.
Abi senin telefon mu çekmiyor benimki mi?
Hı.
Alo.
Çöp kutusu, çöp kutusu, araba, araba.
Ha şimdi geldi abi.
Sonsuz böyle kale arkadaşlar.
Geri gitti.
Ucu bucağı yok. Surların kilometrelerce uzaklıkta, büyüklükte bir sur.
Alo. Alo. Abi ha şimdi geldi sesin abi.
Mardin değil oğlum bura, Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Evet.
Bir de Mardin işte.
Mardin'e gidiyoruz işte. Allah nasip ederse.
Mardin.
Ha, benziyor.
Diyarbakır, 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 Diyarbakır.
Bir sürü kapısı var.
Anne adamı çıklar herhalde.
Surların bir sürü giriş kapısı var.
Alo. Ha.